Peki hocam hazır Çin'e gelmişken Çin Seddi'nin aslında işte Türkler için değil, Çin'in sadece kendini diğer bütün devletlerden koruma amacıyla yapıldığı gibi bir şey söylendi. Doğru mudur?
Tabii doğru değildir. Maalesef Türkiye'de özellikle İslam öncesi eski Türk tarihi konusunda çok farklı ve gereksiz ve yetersiz yorumlar yapılmaktadır. Bunlardan biri de Çin Seddi konusudur. Çin Seddi kuzeyli yabancılara karşı inşa edilmiştir. Kuzeyli yabancıların en büyük grubunu Türkler oluşturuyordu. Hem Türklere hem Tunguz dediğimiz bugünkü Mançu, Moğol gibi kuzeyli kavimlere karşı yapılmıştır. Ancak şunu unutmamalıdır. Çin Seddi'nin ilk temelleri Çinli köylüler tarafından atılmıştır. Milattan önce 800'lerde yaklaşık olarak. Köylüler kendilerini korumak için savunma duvarları yapmaya başlamışlardı. Daha sonra milattan önce 249 devamında 220 arasında o meşhur Qin Shi Huangdi dedikleri korkunç imparator diye de adlandırılan imparator zamanında duvar yapılmıştır ama duvar bir kere de bitmemiştir. Yani zaman içerisinde, yüzyıllar içerisinde çok büyük milyonlara varan insan gruplarının Çin Seddi'ne ilave için görevlendirildiğini görüyoruz. Burada bir hata daha yapılıyor. Bugün dünyada çok meşhur olarak görülen Çin Seddi'nin duvarları, yani meşhur işte Çan Çin uzun duvar ya da işte Chinese Wall dedikleri duvar 1400-1500'lü yıllarda Min Hanedanı'nın döneminde inşa edilmiştir. O kadar eski değildir. Yani 500-600 yıllıktır. Peki o zaman kimlere karşı yapılmış oluyor? Tabii ki Mançu ve bazı Moğol boylarına karşı inşa edilmiştir.
Peki hocam şimdi üçüncü sorum şu, yine Çin'le alakalı. Genel itibariyle en büyük sorun yaşadıkları ve en çok savaştıkları ve komşu oldukları Çinliler. Ve Çinlilerin de çok hali hazırda şimdiki gibi o dönemde de çok nüfus olduğunu varsayıyorum. Biz neden asimile olmadık?
Şöyle, Türklerin tamamı Çin'e gitmedi. Önce onu kabul etmek lazım. Çin'e giden çok oldu. Hunlar zamanında Çinleşen Hun sayısının 2 milyon civarında olduğu tahmin ediliyor. Bu çok büyük bir rakam. Yani milattan sonra 50'li yıllar, 46'yı takiben o yıllarda büyük bir Hun göçünün olduğunu görüyoruz. Ekonomik sıkıntılardan dolayı. Ama Türklerin hepsi Moğolistan'da yaşamıyordu ya da Doğu'da yaşamıyordu. Büyük bir kesimi batıya doğru geldi. Sibirya'ya doğru gitti. Batıya ve Batı Türkistan'a, Doğu Avrupa'ya doğru aktı. Dolayısıyla bütün Türkler Çin'e gitmedi. Çin'e gidenlerin zaman içerisinde, 100-150 yıllık süre içerisinde Çinleştiğini çok açık bir şekilde söyleyebiliriz. Bugün belki soyadlarından vesaire anlatabiliriz. Hatta ben şunu da söylerim. 300'lü yıllardan 900'lü yıllara kadar Çin'i Türk kökenli askeri aristokrasi yönetti diyebilirim. Komutanların, şeylerin ve çoğu Türk idi. Aslına bakılırsa Çinler Türklerin Çinleşmesini istemiyordu. Neden? Çünkü Türklerin askeri yönünden insan kitlesi olarak daha iyi faydalanmak için Türkleri konuları göçer halleri dinamik toplum yapısını ayakta tutmak istiyorlardı. Çünkü o şekilde daha çok işlerine yarıyor. Fakat ne olursa olsun o rahat hayat, konformizm zaman içerisinde ve Budizm zaman içerisinde Türklerin Çinleşmesine yol açtı. Çinlerin bu anlamda Türklere en çok gitmeleri izin verdikleri ya da Hunların, Göktürklerin gittikleri şehir Tianshui'dir. Tianshui cennet suyu, gök suyu demek tam Türkçesi. O Gansu koridorunda çok fazla Türk izi vardır. Bunu zaten müzelerde görmek de mümkündür. Yani Xi'an'da, Pekin'de, o Çinlerin müzelerinde Türklerden kalma eserlerin olduğunu görüyoruz. Önce konar göçer atlı toplulukların eserlerini gösterirler. Zaman içerisinde daha boyalı, cicili bicili gelişmiş hale dönüşürler. İşte bu zaman içerisinde Türklerin aslında nasıl Çinleştiğine işaret eder. Ama şu doğru değildir. Bütün Çinler ama şu doğru değildir. Bütün Türkler Çin'e doğru gitmedi. Bir kısmı batıya, Sibirya'ya doğru çekildi o büyük kıtlık anlarında. Bu da Türklerin korumasını sağladı. Özellikle milattan sonra 89 yılında Şienbeylerin baskısı olduğu zaman büyük bir kesim batıya doğru geldi. Batı Kazakistan bozkırlarında yoğunlaştı. Ki onlar daha sonra Avrupa'ya gittiler ve bizim bildiğimiz Oğuzları, Kanlıları, batıdaki Türkleri oluşturdular.
Hocam şimdi bazı milletlerin hafızaları oluyor. Yani işte örnek veriyorum işte bizim Yunanlarla işte Ermenilerle bir geçmişte yaşadığımız işler işte Ruslarla vesairelerle Avrupa'yla ama genelde komşu ülkelerle bir hafıza alışverişimiz oluyor. Şimdi Çinlilerin de böyle bir hafızası var mıdır hali hazırda? Yani işte Türkler şöyle böyle aradan binlerce yıl geçmiş. Hala öyle bir korku veya ne bileyim öyle bir günün geleceğiyle ilgili.
Tabii dünya üzerinde bütün komşu milletlerin birbiriyle problemleri olmuştur. Sınır problemleri, savaş, ticaret, kültürel alışveriş vesaire. Ticaret de dahil olmak üzere olmuştur. Ama burada en çok kim kimi yendiyse yenen hakkında korkutucu hikayeler anlatılır. Çinler için de durum budur. Çinlerin Türkleri sevmesini bekleyemeyiz. Genelde işte her yaz sonu diyelim hasat zamanı akın yapan, yağma yapan topluluğu sevmelerini bekleyemeyiz. Bu şekilde bir anlatı vardır. Ben bunu daha çok sarayda yapılan müzakerelerde görürdüm. Yani imparatorlar kendi aralarında devlet adamları arasında tartışma yaparlar. Mesela Mete Han'ın ölümünün üzerinde 1000 yıl geçmiştir belki ama hala ondan korkuyla bahsederler. Bu şekilde Çin'e zarar veren, korkutan liderleri veya topluluklardan söz ederler. Türkler hakkında da böyledir. Ama tabii ondan sonra Türkiye Türklerinden de korkmazlar. Yani tarih açısından baktığımız zaman Çinlerin kuzeyli yabancı dedikleri topluluklardan çekindiklerini biliyoruz.
Yani geri gelirler falan <laughs>
Yok, geri gelirlerden ziyade tabii Çin bugün çok güçlü. Yani öyle bir şey olması söz konusu değil. Zaman içerisinde Çin'e zarar verdiklerini de bilmektedirler.
Peki bu Türk tarihini engelleme diye bir şey var mı sizce?
Benim bildiğim kadarıyla Çinlerin Türk tarihini engelleme gibi bir dertleri yok. Bütün Çin kaynakları şu an internet ortamında ve her yerde basılı olarak mevcuttur. Bende de var. Her yerde var. Çinlerin Türk tarihini ya da Türklere ait eserleri gizlemek gibi bir faaliyetleri yok. Böyle bir amaçları da yok. Zaten genel olarak baktığımızda şu anki tarih anlayışı içerisinde oradaki Türklerle Türkiye'deki Türkleri ayrı görüyorlar. Çinlerin kendi tarihlerini abarttıklarını, yabancı milletlere hala hor gördüklerini şimdi de söyleyebiliriz. Yani geçmişteki o yıllıkları, kronikleri yazan yazarlar gibi şimdi de aynı durumda buna benzer Türklerin aleyhine ya da Çinlilerin kahramanlığını çok abartan tarihçiler olduğunu görüyoruz. Özünde şu vardır. Çin İmparatoru Tianzi'dir. Tianzi göğün oğlu demek. Göğün oğlu olan dünyada yaşayan herkes Çin İmparatorunun tabiidir. Ona bağlanmak zorundadır. Bağlı değilse asidir. Bundan dolayı. Çin devlet geleneği aslında işin kaynağıdır. Yani bundan dolayı yabancı milletlere hep böyle farklı gözlerle bakarlar.
Biraz Yahudilere benzettim. Sanki hani onların da öyle bir tarzı var. <laughs> Yahudi olmayan herkes normal kölemizdir gibi bakıyor herhalde. Çinlerde öyle bir burnu büyüklük var mı hocam? Yani.
Yani tabii ki kendilerini üstün görürler.
Peki hocam şimdi Japonya'nın kuzeyinde Hokkaido bölgesi yerlilerinin Inu diyor. Inuların da Türk olduğu söyleniyormuş.
Şimdi Korelilerin önemli bir kesiminin ve Japonların yine çok büyük bir grubunun Orta Asya'dan, Güney Sibirya'dan gittiği belli. Yani Ural-Altay dil ailesine bakarken zaten Finlandiya ve Macaristan en batı ucunu oluşturur. Ondan sonra Türkler, Moğollar, Mançular, Koreliler, Japonlar diye gider. Japonca'nın yapısına ve yine Kore'nin bakarsak Türklükle ilgisi olduğunu görürüz. Bu Japonlar Türktür demek anlamına da gelmez. Koreliler de aynı şekilde. Ancak Kuzey Kore ile Çin'in birleştiği yerde Liaohai dediğimiz o körfezin kuzeyindeki kayalıklarda Türklere ait kaya resimleri var. Bu kaya resimleri çok önemli bir konu. Ondan sonra bunların Hokkaido bölgesine giderek orada Inuları oluşturması da mümkün bu hat üzerinde. Dolayısıyla sanırsam son zamanlarda Japonlar biraz da genetik araştırmalarla birlikte konuya ışık tutmaya çalışıyorlar. Gelecekteki araştırmalar buna ışık tutabilir. Ama Japonlar, Koreliler ve Mançular tıpkı Moğollar gibi Türklere akraba bir kavimdir diye gösterilebilir.
Peki hocam şimdi Türk deyince direkt bir kurt aklımıza geliyor. Simge olarak kurt neden Türk tarihinde yer tutar?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Türklerin kutsal hayvanı sadece kurt değildir. Bölgelere göre baktığımız zaman bars, kartal yani yırtıcı kuşlar, yine kaz, geyik, dağ koyunu, dağ keçisi, aslan sonradan çok böyle bir geniş yelpazede Türklerin kutsal hayvanlarını değerlendirebiliriz. Kurt meselesi Aslında hem Ergenekon'da geçer hem Göktürklerin menşe efsanesinde, kökeninde geçer. Bu Türklere yol gösteren, strateji bilen, bilge diye temsil eden bir kişi, bir unsur gibi karşımıza çıkar. Bundan dolayı meşhur olmuştur. Yani Türk Kağanlığı'nın kökünde kurttan söz edildiği için Göktürklerin mensup olduğu Aşina sülalesi kurttan geldiğine inanıldığı için kurt popüler olmuştur. Özellikle Türk kağanları altından kurt başlı sancağı çadırlarının önüne dikerlermiş. Tu, kurt başlı sancak ya da tu, Türklerin bağımsızlık sembolüdür. Bundan dolayı yaygın hale gelmiştir. Zaman içerisinde unutulsa bile Cumhuriyet'in kuruluşunda bazı gazetelerin isimlerinin başında, işte petrol ofisinde, paraların üzerinde ve İstanbul Üniversitesi Türkiyat Enstitüsü'nün ambleminde kurt adı kullanmıştır. Tabii bütün bunlar kurdun yaygınlaşarak diğer hayvanlardan daha çok öne geçmesini sağlamıştır. Ama bence bozkırlar açısından bakarsak Türklerin en yaygın hayvan, yabani hayvan yani yırtıcı hayvan anlamında Pars'tır. Bars'tır yani. Çünkü heykellerini görebiliyoruz. Kurda ait heykel yok. Fakat Bars heykelleri var. Bars hayvanı öne çıkar. Müslüman olduktan sonra Orta Doğu'ya doğru ilerlediklerinde ki Dede Korkut'ta ve Karahanlar'da bu özellikle görülür. Aslan hayvanıyla tanıştıkları için Bars'ın yerini aslan hayvanı ya da kelimesi almıştır.
Yani Pars da aslında bizim kültürümüzün simgelerinden, öğelerinden bir tanesi.
Tabii. Bars isimli hükümdarlar ya da beyler vardı.